Herkese merhaba. Moodle sağlıklı bir kurulum gerçekleştirebilmek için ihtiyacımız olan iki şey var. Bunlardan bir tanesi, biz Moodle'ı localhost'ta yani XAMPP üzerine kuracağız. XAMPP setup'ını indireceğiz. İlk indirme işlemini başlatmak için internet tarayıcımızı açıyoruz ve arama kutucuğuna XAMPP yazıyoruz. Tabi XAMPP'in resmi sitesi w w w nokta apache friends nokta org'tur. Buradaki ilgili linke tıklıyoruz arama sonuçlarından ve aşağıda bulunan indirme seçeneklerinden hangi işletim sistemini kullanıyorsanız o işletim sistemini seçmeniz gerekmektedir. Burada dikkat edersek Windows, Linux ve O S X gibi farklı platformlar için indirme seçenekleri mevcut. Biz Windows on bir kullanıyoruz. O yüzden Windows indirme işlemini devam ediyoruz. Windows'a tıklayınca otomatik olarak indirme başlayacaktır. Ee, yirmi bir, iki bin yirmi bir yılındaki, e, son versiyonun yüz altmış beş megabayt olduğunu görüyoruz. Siz bu videoyu izlediğinizde burada on yirmi megabayt oynama olabilecektir elbet. İndirme eğer kendinden başlamadıysa buraya tıkla seçeneğini tıklayarak yine indirme işlemini direkt başlatabiliriz. Bu ilk indirmemizdi. Şimdi ikinci indirmemize gelelim. İkinci indirmemizde ise arkadaşlar XAMPP indirme işlemimizi başlattık. Bir diğer indirmemiz ise Moodle'ın kendi paketidir. Moodle'ın kendi paketini indirmek için ise yine arama kutucuğuna Moodle yazıyoruz. Moodle yazdıktan sonra ilk çıkan sonuçta moodle nokta org görüyoruz. Moodle nokta org'a girdiğimiz zaman burada böyle kendi resmi sitesinde Download kısmını göreceğiz menüden. Download kısmını seçtikten sonra bizim için sunulan son versiyon üç nokta on bir nokta dört üzeri. Biz bunun kurulumunu gerçekleştireceğiz. üç nokta on dördün üzerine tıkladığımızda iki farklı seçenek geliyor. Bunlardan bir tanesi T G Z, diğeri ise zip uzantılıdır. Zip uzantılıyı indirmenizi tercih ediyorum. Çünkü biz de zip uzantılı üzerinden devam edeceğiz. Onun da yetmiş dört nokta dokuz megabaytlık bir boyutu vardır. Evet, onda da yine indirme işlemi başlatıldı. Eğer indirme işlemi sizde başlamadıysa şurada bulunan, e, manuel el ile indirmeyi seçerek direkt indirme işlemini XAMPP'teki gibi başlatabiliriz.